Tam bugün, geçen sene, seneye şurada olmak isterdim, şu şehirde olmak isterdim, şunları yapmak isterdim. Umarım şu an şu işle meşguldürüm falan diye bir şeyler yazmışım. Ama ne o işteyim, ne o konumdayım, ne o şehirdeyim, ne o isteklerin hiçbiri gerçekleşmemiş. Dün o mesajı okuduğumda dedim ki hiçbir şey gerçekleşmemiş. Ama şöyle bir durum var. Gerçekleşseydi şu anki bulunduğum yerde olmayacaktım. Şu anki Rabia olmayacaktım. Ve aile danışmanı olmayacaktım belki de. O yüzden Rabbime hamdolsun, şükürler olsun. Ben de açtırdığı çiçekler için şükürler olsun. İçimde hep bir ukdeydi. Aslında kutlamayı istediğim bir nokta vardı ama o nasip olmadı. Sonra ben dedim ki nasip olana şükredelim o zaman. Dünkü hayalime baktığımda gerçekten hemen hemen hiçbiri olmamış. Hiçbiri yani. Ee, ve bu noktada şey oldum. Şu an bulunduğun yerden rahatsız mısın sorusunu kendime sordum. Ve elhamdülillah değildim, biliyor musunuz? Bunda şu anki bulunduğum yerin çok kolay olmasıyla alakası yok. Hala saatlerce emek veriyorum. Hala sürekli koşuyorum. Ama şununla alakası var. Ee, önceki yani en azından bu bir yıldaki çabamdan o kadar eminim ki, hatta bu bir yıl değil, özellikle şu son üç yıldır verdiğim çabadan şükürler olsun. Yani başarım yalnızca Allah'ın yardımı iledir. Ama koşmayı bırakmadığım için de, Allah'ın bana koşmayı, yürümeyi nasip ettiği için de şükürler olsun. Aile danışmanlığına ilk başladığımda ilk gönderimin bile ne olacağını bulamamıştım. Çok garip hissetmiştim ve şey olmuştu. Kayıp balık Memo. Kayıp balık Memo değildi o ya. Hep ben Memo diye biliyorum. Kayıp balık Nemo. Onunla e, yürümeye devam et, yürümeye devam et, yürümeye devam et videosu. Ve ben bugün yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Yürüdüğüm yolun üzerinden bir sene, hatta birkaç ay daha geçti. Bu sene, yani bu ay bunu kutlamak istedim. İçimdeki kız çocuğunu armağan etmek istedim. Çünkü içimdeki kız çocuğu iki üç yıl önce şey demişti. Allah'ım şu an hiçbir hayalim gerçekleşmedi. Hatta dibe çöktüm Allah'ım. Hani ayağa kalkacak durumda değilim. Ee, o kadar emek verdim. Hiçbiri istediğim sonuca erişmedi. İnsan anlamında çok büyük imtihan yaşadım. Çok sevdiğim yerlerden dallarım kırıldı. Ama e, Allah o dalları yeşertti bugün. üç yıl önceki Rabia bunu bilemezdi. üç yıl öncesindeki Rabia'ya şunları söylemek isterdim. Yürüdüğün için teşekkür ederim. Çok kötü olduğun halde Allah'tan ümidini yalnızca kafirler keser ayetinden korktuğun için, ümit etmeye devam ettiğin için, dua etmeye devam ettiğin için teşekkür ederim. Bunu niye söylüyorum biliyor musunuz? Aranızda belki hayal kırıklığı yaşayan insanlar vardır ve bu hayal kırıklığını Rabbine karşı yaşayan da vardır. Hani ben o kadar emek verdim, niye olmadı? Ben o kadar çabaladım, dua ettim, neden herkese veriliyor da bana verilmiyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Ne yazık ki bir zamanlar ben de yaşadım.
Bu kırgınlığı Rabbimize göstermek ne kadar doğru, orası tartışılır ama şunu demiştim o gün. Rabbim ne olur vazgeçmeme izin verme. Kendimden vazgeçmeme izin verme. Ve şu an e, bana bunları nasip etti. Hamdolsun. Şu an bir seneyi tamamladım. Ben danışanlarım oldu. Çift seansları yaptım. Aile seansları yaptım. Ve atölyeler yaptım. Atölyelerde sayısız insanlara rastladım. Hala bile şu an e, bir atölyem var ve şey, sizin şu atölyenize katıldım, o çok güzel geçmişti, o yüzden buna da katılmak istiyorum mesajları geliyor. Yani bu elhamdülillahlık bir olay. Sadece e, aile danışmanlığı alanında değil, diğer alanlarda da kendimi geliştirdiğim için, göçebe bir sene geçirdiğim için kendime teşekkür ediyorum. Bu imkanları verdiği için Rabbime teşekkür ediyorum. Ama şu an siz sadece süslü bir balon, çiçek görebiliyorsunuz. Ben arkasında saatlerce boyun ağrısı, e, bel ağrısı, baş ağrısı görüyorum. Sayısız halde evde çalışmanın zorluğunu <laughs> görüyorum. E, hiçbir şey buraya yansıyan gibi değil. O yüzden hayatınızı sadece buradaki insanlara göre şekillendirmeyin. Herkesin yokuşu farklı, herkesin yolu farklı. Ama herkese de Rabbim bambaşka çiçekler nasip ediyor. Parmak iziniz gibi. Herkesin çiçeği farklı. Herkesin yolu farklı. Herkesin umudu farklı. O yüzden imkanlarımız farklı olabilir. Umduğunuz yerde olmayabilirsiniz. Ama umduğunuz yerde olmadım diye küsmeyin. Sadece yürümeye devam edin. Allah'tan bir çıkış kapısı isteyin. Allah'tan bir rızık kapısı isteyin. Rızkın sadece para olmadığını burada detaylandırmak istiyorum. O yüzden e, güvenin, adımlayın, yürümeye devam edin demek istiyorum. Şu an bir sene sonraki halime yine mektup yazsam ve yine e, o mektupta istedikleri gerçekleşmese ona mektubun en sonunda yine şunu eklerdim. Umarım Allah'ın verdiklerine razı olmuştur kalbin. Çünkü olay verilen değil, olay zenginlik değil, olay hayallerin değil. Olay sana verilene razı mısın? O konumda mısın? Umarım kalbin o konuma gelmiştir. Umarım Allah'tan razı bir ömür geçirmişsindir ve Allah senden razı olur. Sana şunları söylemek istiyorum canım kızım. Hayat bazen siyah gibi görünebilir. Her şey kapkara, çıkış yolu yok gibi görünebilir. Bazen çok mutlu olursun, her şeyi kendinden bilirsin ve dünya böyle devam edecek sanırsın ve sonsuz beyazı ararsın, sonsuz mutluluğu ararsın. Ama sana şunu söyleyebilirim ki her hal geçicidir. Ne siyahlık sende kalacak ne beyazlık. Bazen ortada gidip geleceksin. Arafta olmak en zoru, biliyorum. Hayatta en zorlandığın şey ama hayat bazen de gridir. O yüzden Yürüdüğün yoldaki arafta kalışlarında tutunduğun ip Rabbin olsun. Hayatın karardığında ise kendine şunu hatırlat. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Hayatın böyle beyaza döndüğünde şunu hatırlat ki şükredenlere nimetimi arttıracağım. O yüzden umarım halin sabır, şükür arasındadır. Gelip geçicisin. Gelip geçici olan bu bedene de çok yüklenme derim. Ama son olarak söyleyeceğim bir şey var. Yürümeye devam et. Elveda. Umarım canım kızımın videolar hoşunuza gitmiştir. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi ki aile danışmanı oldum.
Aile danışma.
<laughs> İyi ki aile danışmanı oldum.
Oldu mu?
Oldum oldum birinci yılı. O insanlara iyi gelebilmemi nasip etsin.
İşte gelir, aş da gelir.
Çok çok amin.
Amin.
Onlar da çiçek açtırmamı nasip etsin.
Her şey gönlünce olsun diyelim
Amin.
Amin.
inşallah. Allah sağlık sıhhatli nice yıllara diyelim.
Amin. Gülüm.
Amin. Hadi beraber üfleyelim o zaman.
Serdar beni bilse. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Bu kızı yeniden büyütmeliyim. Farkındayım, farkındayım.